Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere yine güzel bir tarif yapacağım inşallah. %100 organik, %100 doğal. Buyurun hep beraber yapma aşamasına geçelim. Sayın takipçilerim, burada şimdi bir tencerem var böyle. Şimdi buraya 2 litre süt koydum tencereme. İnekten yeni sağılmış köyden aldığım sütü. 2 litre süt koydum. Bir de üzerine yarım litre su ekledim. Yani 2 litre süt, 1 litre su ekledim ve 1 su bardağı klasik bardakla 1 su bardağı yıkadığım pirinci, ufak pirinçler kullanıyorum. Kırık pirinç değil. Mutlaka ufak pirinç daha iyi sonuç alabiliyoruz. Mutlaka ufak pirinç kullanın. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır. Şimdi pirincimi tencereme ekledim ve pişmeye ocağa götürüyorum. Şimdi sütümü ocağa koydum. Altını açtım ve kapağını kapatıyorum ama tam kapatmıyorum taşmaması için. Yüksek ateşte kaynamaya bırakacağım. Şimdi sütlacımız kaynamaya başladı. En yavaşa alıyorum. En düşük ateşte pişmesini sağlayacağım. Dediğim gibi kapağını böyle tam kapatmıyorum. Hatta hiç kapatmasak da olur zaten. Şöyle gerekirse kaldıracağım onu. Şimdi sütlacımızı kontrol edelim. Sütlacımız yavaş yavaş pişmeye devam ediyor. Tabii ki en kısık ateşte. Ama arada bir tabii ki böyle sütlacımı karıştırıyorum. Tekrar üzerini yarım kapatıyorum taşmaması için. Şimdi sütlacımız pişmeye yakın. Az kaldı pişecek. Sayın takipçilerim, hani kıvamlı bir sütlaç diyorlar. Kıvamlı bir sütlaç kesinlikle nişasta konmaz. Bunu bilginiz olsun. Kıvamlı bir sütlaç ta ki özleşene kadar, nişastası çıkana kadar yavaş ateşte kaynatırsak gerçekten kıvamlı bir sütlacımız olur ve en lezzetli ve en kaliteli. Kesinlikle içerisine katkı bir madde koymayalım. Pirincimizin zaten kendisinde nişastası var. O nişastasının çıkmasını sağlarsak en güzel sütlacı elde etmiş oluruz ve en lezzetli. Şimdi pişmeye devam ediyor. Şimdi sütlacımıza bakalım. Sayın takipçilerim, sütlacımız bu şekilde özleşti. Şimdi şekerini katacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir. Şu an 1,5 bardak şeker ekledim ve karıştırıyorum. Burada da turunç yapraklarım var. Bunlar sütlacımıza güzel bir aroma vermesi için içerisine atıyorum.
Şimdi sayın takipçilerim, şekeri koydum. 5 dakika daha kaynattım. Sütlacın altını kapatıyorum ve sunuma geçiyorum. Şimdi sayın takipçilerim servis yapacağım. Bu turunç yapraklarına artık bunlara ihtiyacımız kalmadı. Şimdi sunum yapmaya geçiyorum. Bunları da yeğenim bana hediye getirdi. Sağ olsun. Ona buradan sevgilerimi gönderiyorum. Onu buradan öpüyorum. Sayın takipçilerim, nasıl kıvamlı bir sütlaç olur? İşte böyle benim bu tarifimden deneyin ve gerçekten kesinlikle nişasta koymadan kıvamlı bir sütlacınız en güzel şekilde ve istediğiniz şekilde dikkat ederseniz böyle. Şimdi burada da kimisi fırınlanmış sütlacı seviyor. O yüzden bir kısmını fırınlanmış, bir kısmı da fırınlanmamış yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Sayın takipçilerim, maşallah, berekallah. Gerçekten çok bereketli oluyor. Eğer siz daha az yapmak isterseniz bu ölçünün yarısını yapın. Çünkü gerçekten çok bereketli oluyor. Bir bardak pirinçle bu kadar sütlacımız çıktı. Şimdi sayın takipçilerim, sütlacımız karşınızda. Allah'ın bereketini kaçırmasın inşallah. Bu fırın sütlacımıza da bu şekilde İçerisine biraz su koyuyorum ve fırına götürüyorum pişirmek için. Şimdi sütlacımız fırından çıktı. Sütlacımızı süslüyorum böyle. Şimdi sütlacımı, tarçınla süslüyorum bu şekilde. Şimdi sayın takipçilerim, sütlacımızın kıvamına bir test edelim bakalım. Dediğim gibi kesinlikle nişasta koymayın. Kıvamlı istiyorsanız bu tarifle yapın ve en güzel sütlacı bu tarifle tüketin inşallah. Şöyle buyurun. Bu şekilde.
Şimdi fırın sütlacımızı da deneyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde. Buyurun sayın takipçilerim. Gerçekten bu fırın sütlacı da çok güzel oluyor. Mutlaka bu tarifi yapın, deneyin ve bu lezzeti tadın. Mutlaka ısrarla bu tarifle yapmanızı tavsiye ediyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim ziline basmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.